Arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video şeyimi yapacağız. Benzema, Benzema, Haaland, Messi, Ronaldo, Ronaldo, Maradona, Mbappe, Haaland, Neymar Junior, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Junior, Maradona, Pele, Haaland, Mbappe, Neymar, Messi, Eyüp Türk Aslan, Ronaldo, Neymar, Benzema, Neymar, Benzema, Eyüp Türk Aslan, Ronaldo, Mbappe, Cristiano Asu, Benzema, Messi, Mbappe, Cristiano Asu, Messi, Neymar, Pele, Messi, Maradona, Neymar, Pele, Mbappe, Neymar, Cristiano Ronaldo, Mbappe, Ronaldo, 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 Neymar, Mbappe, Neymar, Mbappe, Pele, Mbappe, Haaland, Eyüp Türk Aslan, Messi, Messi, Maradona, Cristiano Ronaldo, Neymar, Mbappe, Pele, İbrahimovic, Maradona. Ay Maradona diyorum, tövbe. İbrahimovic, Ronaldinho. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Neymar Junior, Ronaldo, İbrahimovic, Neymar, Ronaldinho, Ronaldo, Neymar, Ahmet Çalık, Mbappe, Mbappe, Maradona, Cristiano Ronaldo, Messi, Messi, Mbappe, Neymar, Neymar, Mbappe, Ronaldo, Haaland, Neymar, Haaland, Neymar, İbrahimovic, Benzema, Haaland, Neymar, Messi, Eyüp Türk Aslan, Neymar, Haaland. Evet arkadaşlar, şimdi öbürüne geçiyoruz. Cristiano Ronaldo, Maradona, Mbappe, Neymar, Benzema, Maradona, Ronaldinho, Maradona, Mbappe, Maradona, Neymar, Maradona, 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 Messi, Messi, Maradona, Messi, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Neymar, Benzema, Neymar, Neymar, Cristiano Ronaldo, Neymar, Engin Haaland, Engin Haaland, Eyüp Türk Aslan. Öbürüne geçiyoruz. Messi, Neymar, Eyüp Türk Aslan, Cristiano Ronaldo, Messi, Ronaldo, Haaland, Mbappe, Ronaldinho, Neymar, Eyüp Türk Aslan, Eyüp Türk Aslan. Evet arkadaşlar, buradan istediğiniz varsa bana söyleyip sizin kapının önüne bırakırım. Adresinizi, numaranızı yorumlara yazın. Ben sizi ararım. Siz de istediğinizi alırsınız. Bana söyleyin yorumlarda, ben size veririm. Ama ilk önce abone olun. Bak elli bir aboneyim. elli iki abone olduğum zaman yorumlara bakacağım. Birileri mesaj atmış demek ki. Böyle. Evet arkadaşlar, bitti. Bugünlük kart sevdamız bitti.